Gübre fiyatını halletmiyorsun. İnsanlar inekleri kestiler. Süt bugün markette otuz liraları bulmuş. Onunla ilgili hiçbir şey yapmıyorsun. Gidip orada açılış yapıyorsun. Şu büyük oranda ziraat odasını kapattı. Ya arkadaş, soruyoruz niye kapandı? Ya işte oradakiler istedi. Ya oradakiler istedi olur mu? Bak hayvancılık için burada açılış yapıyorsun. Bu hayvancılığın devam etmesi için gerekli olan ziraat odasını kapatıyorsun. Adliyeyi kapatıyorsun. P T T şubesini kapatıyorsun. Sonra da diyorsun ki gel kardeşim buraya geri gel. Nasıl gelsin? Neyle geçinecek? Bu kadar pahalılıkla nasıl hayvancılık yapacak? Nasıl üretim yapacak? Bunlara çözüm üretin. Ama biz gayet iyi biliyoruz ki yirmi bir yıldır bunları çözmeyenlerin doğru zamanda doğru adam diyerek çözeceğini, çözmeyeceğini de gayet iyi biliyoruz. O yüzden artık geri sayım bir hafta kaldı. Şafak Artvin sekiz gün sandıkta büyük oranlarında gerekeni yapacağına inancımız tam. Bir değişim zamanı geldi. Değişimde bereket vardır. Denediniz, gördünüz. Nüfus yarı yarıya azaldı. Genç kalmadı. Şu güzelim topraklarda, bu güzelim havada, doğada yaşayacak insan kalmadı. Bırakın birazcık da değişim yapın. Bir bereket gelsin. İnsanımız tekrar doğduğu ata toprağına geri gelsin. Ha biz söyledik. iki bin üç yüz madde yazdık. Ortak mutabakat metni. Altı siyasi parti. Yapamadık mı? Kardeşim beş yıl sonra bize de gidin deyin. Öyle biz iki bin elli üç, iki bin yetmiş bir, iki bin iki yüz. Hayırdır ya? iki bin yetmiş bir ne? O kadar insanın ömrü mü yetiyor? beş yıl verirsin, adam söylediklerini, vaatlerini yaparsa sen güzel çalıştın, bir beş yıl daha dersin. Yok yapamazsa yallah, yollar gönderirsin. Bu kadar basit. Elin oğlu böyle yapıyor. Demokrasilerde, gelişmiş demokrasiler böyle yapıyor. Kimseye öyle sınırsız kredi falan yok. İyi yaparsa devam, kötü yaparsa dur.
Ne istedilerse Büyükorhan verdi. Verdi mi? Verdi. Oyları balya balya verdi mi Büyükorhan? Verdi. Kötü olsun diye vermedi.
Başkan bir dakika. Tavuk, tavuk kümesi yaptılar ya buraya. Tavuk kümesi.
Evet. Bir tavuk kümesi yapmışlar. Onu öğrendik. Kötü olsun diye vermedi.
Herkes iyi olsun diye verdi. Ama sonuçlarına baktığımızda memleket yirmi bir yılda böylesi bir suistimal, böylesi bir kandırma ve bu coğrafya Moğolların istilasından beri böyle bir yağma görmedi. Anlatacağım. Anlatacağım. Hep birlikte anlayacağız hesabı. Efendim, gündüz yaşadığımız Türkiye ile, gündüz Büyükorhan'da yaşadıklarınızla, Bursa'da, Türkiye'de yaşadıklarımızla akşam televizyonlarda konuşulan şeylerin uzaktan yakından ilgisi yok. Mesele şu: bir ekonomidir, bir şahlanmadır. Bu bitmeyen bir şahlanma var. Bir şahlanma, bir büyüme. Şimdi yeni moda Türk yüzyılı diyemeyenler Türkiye yüzyılı diyorlar. Hadi ona da eyvallah. Açtık baktık vaatlere. yirmi bir yıl önce söyledikleri vaatleri hala vaat eden, sanırsın muhalefet onlar, iktidar bizdik, biz bu yanlışları düzelteceğiz, mülakatı kaldıracağız, enflasyonu düşüreceğiz, faizi düşüreceğiz, işsizliği bitireceğiz diyor. Hayırdır? Bu enkazı kimden aldınız siz? Bakın, bir örnek vereyim. Burada da kullanırlar. Bir ambar buğdayın bir avuç mosturası olur. Ekonomi şu, ben size net söyleyeyim. Aslında bu ekonomi tarifini bize Sayın Cumhurbaşkanı öğretmişti çay simit hesabıyla. Ama ben onu tekrar etmeyeceğim. Çay simit hesabı da yapsanız zaten iflas etti de yeni çıktık Ramazan'dan. Allah herkesin ibadetini kabul etsin. Dualarımızı kabul etsin. Efendim, bayram namazından öncesinde de oruçlarımızın da kabulü için ne veriyoruz? Fitre. Sadakayı fıtır. Bayrama da aslında fıtır bayramı denir. Nedir fitre? Bir kişinin bir günlük iaşe bedeli. Yani karnını doyurması için gerekli bedel. Diyanet kaç lira dedi Şakir abi? yetmiş lira.
yetmiş lira. Yani demek istiyor ki Diyanet, bir kişi yetmiş liraya doyabilir. Yani doyabilir mi ayrı bir tartışma. Yani aşağıda çorba kırk lira oldu. Hadi doyduğunu kabul edelim. Doysunlar. yetmiş lira. Efendim, Allah herkesin evladını bağışlasın. Bende dört çocuk var. Ama üç çocuklu bir aile için hesap yapalım. Anne baba beş kişi. Beş. yetmiş liradan bir günlük doyma bedeli günlük kaç lira yapar? üç yüz elli. Bir ayda kaç lira yapar? on bin beş yüz. Yani devlet bize diyor ki Diyanet aracılığıyla bu aileye on bin beş yüz lira para gelirse ancak karnını doyurur. Yalnız o karın doyurduğu sofrada da et olmaz diyor. Eyvallah. Asgari ücret kaç lira bu memlekette? Kaç lira? sekiz bin beş yüz lira. Bana ne maval okuyorsun? Bana neyin ekonomisinden bahsediyorsun?